Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ocak temizliği yapacağız. Sizlerle birlikte ocak temizliği yapacağız. Bakın ben bir süredir temizlemiyordum. Özellikle sizlere göstermek amaçlı biraz daha pislensin diye bekliyordum ve böyle bu hale geldi ocak. İşte şimdi bu ocağı şu iki malzemeyle pırıl pırıl yapmaya çalışacağız. Bakalım nasıl sonuç elde edeceğiz. Daha önce bununla hiç temizlemedim. Bu şey sirkeli temizlik suyu. Böyle içinde sirke var ve elma kokulu. Güzel aslında. Her yerde kullanılabilir. Ve her zaman bildiğimiz karbonat. Bunu her yerde artık kullanmaya başlıyorum. Çünkü gerçekten yağ çözmede biraz daha böyle fazla güç sarf ediyor. <laughs> Nasıl konuşuyorum ben? Ya Ya nasıl anlat ki şey e, la, yağ çözüyor aslında. Daha çok böyle yağ çözüleri, çözücülerden daha çok böyle etkili olduğunu düşündüğüm için ben bunu kullanmaya çalışıyorum. Bu sefer bunu kullanacağım. Daha önce bunu kullanmıyordum. Daha önce böyle sıvı e, böyle e, temizlik ürünlerini kullanırdım hazır olan ocak için falan. Ama şu an bunlarla denemek için sizlere göstermek istedim bir yandan da. Bir yandan da kendim de bakmak istedim. Bunlar daha ucuz oluyor çünkü. Şimdi başlayacağız artık. Yavaş yavaş başlamak lazım. Çok konuştuk. Evet. Şimdi ben özellikle şuralara falan serpiştireceğim ve şuralarda böyle sarı gibi bir leke kalıyor aslında. Şöyle serpiştirmek istiyorum. Ama bak, bakın şimdi burada yağ kalıntısını görüyorsunuz. Bek-, bekleyin, şurada göstereceğim. Bunun üstüne serpiştirdim güzelce. Ve şimdi hep birlikte sonucu göreceğiz. Evet arkadaşlar, eğer konuşmamı beğenmezsem bu sefer gene yazılı olarak paylaşacağım herhalde. Çünkü ben bazen böyle ne konuşacağımı <laughs> şaşırıyorum. Gerçekten bilmiyorum, bu sefer belki konuşmalı olacak. Sesli olacak yani. Şimdi şu sirkeliği açtım. Gerçekten sirke kokuyor ve elma kokuyla, elma kokusuyla biraz böyle farklı bir koku ortaya çıkıyor. Bakın şuna damlatmak istiyorum şöyle. Şöyle güzelce süngerin içine sinsin damlası damlatalım şuna. Ve bakın köpürdü bile. Bakın şimdi bunu böyle şunun üzerine koyduğum zaman köpürtüyor, gördünüz mü? Çünkü sirke var sonuçta içinde. Bakın sirkeyle karbonat buluştuğu zaman her zaman köpürme yapıyor. Bakın.
Bu her zaman olan bir şey. Çünkü içinde sirke var yani bunun. Bakın gördünüz mü? Evet. Bu taraf aslında bu taraf daha böyle arızalı. Böyle bakın. Şu yağ var ya. Onu ah tam yağ, yağ üç iki üç sürtmede hemen çözdü. Bakın gerçekten o yağdan bir leke kalmadı. Yani ben bunu beğendim aslında. Bakın şu köşede de yağ vardı, hemen çözdü. Ve şöyle geçiyoruz. Kenarları çünkü fazla yağlanıyor. Böyle sürttüğünde belli oluyor zaten. Evet, şimdi şu tarafta da var, vardı biraz yağ lekeleri. Böyle çıkmayan, kolay kolay çıkmayan yağ lekeleri var kenarlarda özellikle. Özellikle benim amacım zaten onları kaldırmak ve şu pis görüntüleri ortadan kaldırmak zaten. Temizlik dediğiniz bu. Şimdi böyle şuraları falan güzelce. İçleri fazla pis değilmiş diyeceğim ama geçen yaptığım şeyden kalıntı sıvı şey var, deterjan mı ne? O var içinde herhalde. Onu da temizleyeceğiz şimdi birlikte. Şu fırçayla. O fırçayı özellikle ocak için kullanıyorum. Başka hiçbir yerde kullanmıyorum. O fırçalar aslında böyle ulaşamadığın yerlere gerçekten ulaşması, ulaşmayı sağlayan çok güzel bir şey. O fırçalardan, diş fırçalarından elde edin. Çünkü gerçekten lazım oluyor böyle temizliklerde. Ve şöyle kenarlarında böyle güzelce silmek istiyorum. Hiçbir yerde yağ lekesi veya sarı bir lekeleri görmek istemiyorum asla. Bakalım bu iki malzemeyle amacımıza ulaşabilir miyiz? Bakacağız şimdi. Bakın şu şurası ulaşılması zor bir yerler aslında. Bakın şuradan şöyle geçeceğim. Bakın. Çünkü bu gerçekten işe yarayan bir şey. Böyle. Bakın görüldüğü gibi böyle ya, kenarlarda yağ çözüldü ve kalkmaya başladı. Gördünüz mü? Etkili bir yöntemmiş. İlk defa, ben de ilk defa yapıyorum zaten. Ve memnun kaldım diyebilirim. Bakın bir daha silip geçeceğim. Evet.
Şu kenarlara da ulaşması çok zor. Bu aralara falan bakın. Ne kadar net gösteriyor bilmiyorum ama şu an şu şuradaki şu pis sarı görüntüyü kaldırmak için uğraşıyorum ama bir türlü kaldıramadım. Şu araları şöyle fırçalayalım güzelce. Böyle pis bir şey çıktı. Aslında bu temizdi, bayağı bir temizdi yani. Çünkü fazla kullandığım bir şey değil yani. Pis şeyler bu buradan çıkıyor. Bu aralardan çıkıyor sanırım. Gözle görünmeyen, göze görünmeyen lekeler bile var bakın yani. Şu kenarlardan çıkıyor özellikle. Gördünüz mü? Şu kenarlardan çıkıyor. Hani buharla temizliyorlar ya, böyle, böyle tuttuğu zaman, şuraya tuttuğu zaman içinden fışkırıyor resmen. O pis görüntüler, pis siyah akıntı gibi bir şey bu. Bakın şu, şu işte. Şu aralardan çıkan pislikler onlar. Yani demek oluyor, bu demek oluyor ki bu ya da pasta olabilir ama bunun içine giren pis yağlar, lekeler, işte pislikler, her şey. Şu ama şu şundan ben bir türlü sonuç alamadım. Böyle sürttüğünde bile kalkacak gibi durmuyor hiç nedense. Ay. Durun böyle bir daha geçeyim. Bakın yani kendiniz görüyorsunuz. Söylememe bile gerek yok. Bakın buradaki pislikler burada kendinden çıkmaya başladı. Bakın böyle bir sildiğiniz zaman gerçekten pırıl pırıl oluyor. Hiçbir şekilde leke bu kenarlarda hiçbir şekilde leke falan kalmıyor. Bir de şunu çıkarmak istiyorum da böyle tek elli yapmak biraz zor oluyor. Bir taraftan telefonu tutuyorum, bir taraftan fırçayı ve gerçekten biraz zorlanıyorum diyebilirim. Ay şar ay şey kapandı, şarjım bitiyormuş. Şarjım azmış. Öyleydi, ne kadar güzeldi ama şarj. Ben o zaman biraz şarja takayım bunu. O sırada biraz yumuşamış olur. Ben çünkü fenersiz. Çocuğum! Biraz sessiz olursan. Çünkü ben şey fenersiz asla bunu böyle en ufak ayrıntılarına kadar bile göstermek istiyorum. Çünkü fenersiz bu olmaz. Ben biraz bunu şarja takayım. Evet. Arkadaşlar kaldığım yerden devam ediyorum. Bakın. Beklerken bakın gördünüz mü? Bu kendiliğinden çıkmış. Kendi şu altta, alttaki yağlar çıkmış kendiliğinden. Sıktım bıraktım ya ben öyle. Şimdi Bir böyle geçelim de kurumuş. Kurumuş. Yani ben illa size göstereyim diye beklettiğim için hani dokunmadım. Sonra göstermediniz demeyin diye. O yüzden şimdi detaylı her tarafını size göstereceğim. Evet. Bakın ekstra hiçbir şey sıkmadım. Aynı bıraktığım gibi duruyor. Bir şey sıkmadım. Çünkü dediğim gibi sadece bunun etkisini görmek için ben zaten bu videoyu çek-, çekiyorum. O yüzden hep birlikte şimdi sonuca bakacağız. Göreceğiz nasıl oluyormuş. Gerçekten de çok merak ediyorum ama şimdiden belli oluyor zaten, temizliyor yani. Satın aldığımız o özellikle bu fırınlar için, işte ocaklar için o deterjanlar falandan daha iyi gibi duruyor şu anda. Sonuçlara bakılırsa. Yani kaldırdı şey pislikleri böyle. Kaldırdı. Ben de beklettim dediğim gibi. Şarjı bitiyordu. Ben de fenersiz size gösteremeyeceğim için böyle şuralarda şöyle şey yapalım. Şimdi bakın daha hala çıkıyor aslında pislikler. Öyle her tarafını fırçalayalım. İyice kalksın. Hiçbir şekilde kalıntı gö- görmek istemiyorum. Böyle şu aralara iyi girmiyor tamam ama en azından ulaşılacağım yerleri çok güzel silelim ki kalmasın pislikler. Şu araya gördüğünüz gibi bakın ben daha yakından göstermek istiyorum. Şu, şu araya girmediği için şuraları temizlemek biraz daha zor oluyor. Görüyorsunuz zaten. Böyle ulaşıyor ama böyle ba- bastıramadığım için o tarafa doğru bas. Yani şimdi bir de şeyle bakacağız. Bezle bir de geçmeye çalışacağız. Şimdi şu ikinci göze geçiyoruz. En küçük göze. Bunda da göstereceğim. Zaten beklerken biraz kalkmış lekeleri, yağları falan. İşte şöyle geçiyoruz fırçayla. Şu aralara en çok sevmediğim şey şu aralara girmiyor ya. Hani o yüzden buraya artık kulak çubuğuyla mı geçeceğiz ama gerçi onu da çok iyi bastırmadığın sürece o kalkmıyor. Buraya başka bir yöntem lazım. Başka bir, bir çubuk gibi bir şey lazım ama bunu böyle kaldırmak çok önemli. Böyle lekeleri, buradaki aradaki lekeleri.
Yani ben şey çekim için biraz beklettiğim için bu fırını, yani tertemiz bir ocağı temizlemek istemedim size. Böyle sonuç almak için zaten bu videoyu çekiyoruz zaten. Hep birlikte sonucunu göreceğiz. Şu sarı olan leke bir türlü kalkamadı. Bakın yakından daha göstereyim. O yemek kalıntısı bir türlü kalkmıyor. İnatçı leke. Şimdi içine de geçelim. Hiçbir şekilde hiçbirinde leke falan istemiyoruz. Dediğim gibi tertemiz olsun istiyoruz. Çok, çok fazla ulaşamadığımı düşünüyorum gene. Peki geçiyoruz öbür göze, büyük göze. Bak kenarda zaten çıkıyor. Bakın sapsarı gözüküyor zaten bakın. Bu pasta olabilir ama arada araya geçmiş olan yağlar bile olabilir. Sildikçe böyle fırçaladıkça çıkıyor aslında. Şimdi böyle sildiğimiz zaman bakın. Gördünüz mü? Şimdi bir daha fırçalayalım bakalım nasıl çıkacak. Bakın fırça pis değil o kadar, gördünüz mü? Ama şimdi ben fırçaladıkça şu araları özellikle gene çıkıyor o sarı pislik. Bakın. O çıktıkça çıkacak. Onu buharla çok iyi temizlemek lazım. Buhar makinesi olmadığı için işte maalesef biz de böyle temizliyoruz. Buhar makinesi gerçekten aslında aralardaki bütün pisliği alıyor. Yani temiz olduğundan yüzde yüz emin olabileceğiniz bir güzel bir şey aslında. Onu çok yerde kullanışlı olduğunu duydum ben buhar makinesini. Ama fiyatını bilmiyorum ne kadar olduğunu ama gerçekten çok ihtiyacımız olan bir şeymiş. Efendim. Geçelim dördüncü göze. Bakın kenardan zaten çıkıyor dediğim gibi. Şu aralardan çıkıyor o pislikler. Bilmiyorum ne kadar tekrarladım ama <laughs> yani benim amacım zaten bunu size göstermek. Bunun nasıl kalktığını, nasıl aslında temizlendiğini ya da hangi yöntemleri, başka yöntemleri kullanabileceğimizi söylemem gerekiyor benim size. Daha böyle ayrıntılı ve net bilgi için. Dediğim gibi buhar makinesi gerçekten burada iyi bir çözüm bana göre. Ama buhar makinesi olmayanlar böyle temizlesin işte benim gibi.
Bir saniye.
Evet, kusura bakmayın, bölmek zorunda kaldım. Şimdi şu aralar gene problem olan bölgeler bu aralar bakın. Buraya ne soksan girmez buraya, yani görüyorsunuz. Şimdi kulak çubuğuyla temizleyeceğim ama onunla da ne kadar temizlenir onu da bilmiyorum ama ya da bir bezle geçeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Şimdi bakın bak kaç kere fırçayla geçtim bakın hiç yani oraya girip giriyor ama yani böyle içine bastıramadığım için hani kalkmıyor yani o kadar. Yanlardaki kenarda şurada olanlar kalktı mesela. Böyle girse işte kalkar ama böyle de kalkmıyor. Zaten gördünüz ilk başta buraları gördünüz. Araları çok kalktı. Buralar, buralar. Bu arada doğru mu? Buradaydı değil mi? Burada da kalmış mesela koydum kalktı işte bu fırça yardımıyla kaldırdım. Bunu gösteriyor. Durumunu halini zaten gördünüz yani. Burada da bir kulak çubuğuyla şeyinde şeyinde bezle geçeceğim dedim ama yani ne kadar kalkıyor. Arkadaşlar gerçekten çok kolay, çok o kadar da ağır ki lütfen böyle yorumlarda bana yazın. Çünkü ben yani bilmiyorum ya. Böyle çok çok hoşlandım. Ben böyle böyle daha böyle faydalı olsun diye çalışıyorum. Böyle görmesin yani. Gerçekten çok korumaz bunlar. Artık böyle bezle silme geçebiliyorum. Böyle yakında fırçalarken fırçalar gene çıkıyor da. Zaten Ama gördüğünüz gibi bayağı bir köpüğü var. Yağ da fazla geçmiyor yani. Gördünüz. Normal aldığımız deterjanlardan, yağ suyu, lerden, her şeyden daha güzel kokuyor yani. Kokuyor. Hiç kokuyor değil. Pürüzsüz kadar bir güzel kokuyor yani.
Bilmiyorum, ben doğal yöntemlerden yana taraftarıyım. Ben hani hep aynı tarhana istemiyorum yani. Suyla falan silmiyorum. İşte yani de sonuç güzel yani. Benim hoşuma gitti. Biliyorlar zaten kaynıyor. Soğuk suyla bilmiyorum. Gerçekten güzelce kaldırdık. Bezle güzelce geçiriyorum. Güzelce sileceğim. Son halini şöyle göstereceğim. Bakın nasıl olmuş. Şimdi ben bunu yıkamıyorum. Ve derin bir buharla geçiriyorum. on saniye falan. Kesinlikle kesinlikle ve hiçbir şekilde gördüğünüz hiçbir malzeme yok. Çünkü inşallah.
Arkadaşlar bakın, bezle sildim ve şu ulaşamadığım yerleri de bir, bir daha fırçayla geçtim ama bu sefer kalktı. Herhalde sanırım yumuşadı ve artık darbelere dayanamadı ve kalktı lekeler. Şurada fazla kalkmadı ama şu ikisinde en güzel kalkan yerler burası bakın. Çünkü içim rahat etmedi sizlere böyle bir temizlik yapmaktan. Bakın ne kadar pırıl pırıl oldu. Zaten gözüküyor bakın. Bakın yani ne güzel pırıl pırıl olmuş. Böyle evinde çok fazla kimyasal deterjan kullanmak, kullanmayı sevmeyenler işte bu yöntemi denesin gerçekten. Çok güzel bir yöntemmiş. Ben bir daha bir dahakine zaten hep böyle yapacağım. İşte bu son hali. Ocağın son hali böyle. Umarım memnun kalmışsınızdır. Ve böyle bu tarz videolarımı istiyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın. Lütfen beğenmeyi de unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Hoşça kalın.